Bak burada Yapı Kredi Bankası'nın karşımda şeyi var. Diyor ki sermaye arttırım temettü bilgilendirme tehol diyor. Başlangıç tarihi onuncu ayın yirmi biri diyor. E, bitiş son tarihi de diyor on birinci ayın dördü diyor. Tamam mı? Rüçhan kapanışı diyor onuncu ayın yirmi sekizi diyor. Rüçhan kapanışı onuncu ayın yirmi sekizi diyor arkadaşlar. Tamam mı? Ne bu rüçhan kapanışı? Yani rüçhanı almak istiyorsan, talep edeceksen rüçhan kapanışı diyor. onuncu ayın yirmi sekizi yazıyor burada. Son tarih, payın eline geçeceği son tarih on birinci ayın dördü olabilir. Payın eline geçeceği son tarih. Ama başvuru tarihi yirmi sekizinde bitiyor gibi görülüyor. Bak burada rüçhan kapanışı diyor. onuncu ayın yirmi sekizi diyor. E, şeyin başlangıç tarihi onuncu ayın yirmi biri. onuncu ayın yirmi biri. Son tarihi diyor on birinci ayın dördü. Rüçhan kapanış tarihi diyor onuncu ayın yirmi sekizi diyor. Artık neyse ne canım, ben karışmıyorum işte, herkes başının çaresine <laughs> baksın, bana ne ya. <laughs> Ya niye kafamı yordum ben böyle ya. Herkes başının çaresine. Hocam Akbank öyle dedi bana. Tamam bakalım. Azarlarsın seni o. O salı günü yarın salı günü yarım gün borsa demiş. Salı günü yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı.